Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde mor renkli yazmam var, düz renk. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Önce yazmamın kenarlarını göstereyim size. İkişer zincir çekerek tığladım oyamı hazırlamak için. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Ben tığlama konusunda bir türlü istediğim gibi yapamıyorum diyenler için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. 1098 numaralı videoda daha önce istek üzerine bütün püf noktalarımı detaylıca anlatmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 85 numara mor ip kullandım. Bugün oyamın çimenini de bu ipimle yapacağım. Çiçeklerimin süslemesinde Altın Başak 104 numara ve Altın Başak, hemen bakalım numarasına. 850 numara pembe kullanacağım. İplerim bu şekilde bu oyayı yaparken. Benim kullandığım tığım 22 numara. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ da kullanabilir. Tığ oyası için bu 3 numara gayet uygun. Ama ben bu ara hep 22 numara kullanıyorum. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Çimenimiz mor olacak. Çiçeklerimiz de pembe ve kirli pembe kullanacağım. Hemen başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Bir defa tığımın ucuna ipimi doladım. Geldim. Şöyle. Tığ battının altından giriyorum. 2 2 çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. Üzerine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya ikişer ikişer çıkıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim, bir doladım. Bir sonraki tığ battıya. Böyle birkaç tane yapalım, 5-6 tane. Sonra çiçek yuvamızı yaparız. Üstüne 5 zincir çekiyorum, geri döndüm. Trabzanın önünden kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir zincir çektim, bir kez doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Şimdi burada çiçek yuvamızın yapımına başlayalım. Bir tane zincir çektim. Bir kez doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. 2 2 çıktım. Küçük bir trabzan yaptım fakat üzerine kirpik yapmadım. 2 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Bir sonraki tığ battının altından 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Arada bir tanesi şöyle kirpiksiz oldu trabzanlarımızın. Bir zincir çekiyorum. Bir defa doladım. <clears throat> Geldim. Sonraki tığ battıya 2 2 çıktım. Bu şekilde üzerine 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta Boş olan kirpik yapmadığımız trabzanımızın tepesinden 8 zincirimizi tutturduk. Üstüne bir zincir çektik. Örneğimizin düz yüzünü döndük. Sık iğne ile zincirimin altından girdim. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Geri geldim. 2, 2 çıktım. Bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum trabzanımın önünden girerek. Yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, 5 tane sık iğne yaptım. Altıncı yuvada üzerine yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa doladım, geldim yuvaya. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğne, dördüncü sık iğne, beşinci, 5 tane sık iğne yaptım. Altıncı yuvadan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir kez doladım. Yine trabzanımı yaptım. 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. İkinci sık iğnem trabzanımın yanına. Üçüncü sık iğnem. Dördüncü, beşinci, altıncı yuvadan yaptık. Şimdi 3 tane çiçek yuvamız için dalımız oluştu. Burada altta kalan trabzanımızın önünden kirpik düğümler gibi bir kez daha giriyoruz sık iğne ile. Üstüne bir zincir çektim, bir doladım. Sonraki tığ battıya geçtim. 2 2 çıkıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim, bir doladım. Bir sonraki tığ battıya. Bu şekilde çiçek yuvamı yapıyorum. Ben çiçek yuvaları arasında bu kirpikli trabzanlardan 12 tane yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Sıklıkta, ne sıklıkta istiyorsanız. Ben hızlı bir şekilde yanına bir çiçek yuvası daha yapayım. Sonra çiçeklerin yapımı için beraber çalışalım. Ben oyamın çimenine bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde çimenimizi yapalım. Şimdi çiçeğimize başlıyorum. Çiçeğimi yaparken önce pembe ipimle ilmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle ortadaki dalıma. Burada 5 zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştım. Buradan sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Hep aynı yuvaya. 2 tane kirpik oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aynı yuvaya dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim hemen. Şimdi iç kısmında pembe renkli ipimi kullandım. Dışını süslemesinde şu daha açık tonda olan pembe ipimi kullanacağım. İlmeğimizi oluşturalım bununla da. Geldik. Şöyle birinci dalımın ucundan sık iğne ile ipimi tutturdum. Geldim burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım sık iğnemin içinden kirpiğimi düğümledim. Bir kez doladım. Yine aynı yuvaya 2 2 çıktım. Üzerine yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir kez doladım. Yine aynı trabzanımın önünden girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir kez doladım. Yine trabzanımın önünden 2 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Kirpiğimizi düğümlüyoruz. Trabzanımız hem bizim bir sonraki aşama için yuvamız oluyor hem de kirpiğimizi düğümlemek için. Yine aynı şekilde bir defa doladım. Trabzanımın önünden giriyorum. 2 2 çıktım. Küçük bir trabzan daha ördüm. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir kez doladım. 2 2 çıktım. 2 4 6 tane kirpik oldu. 7. yapıyorum. 5 zincirimi çektim.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 tane oldu. Şöyle dönecek. Benimki 12-13 tane ile oluyor. Trabzanımızın önünden kirpiğimizi düğümledik. Bir kez doladım. Yine trabzanımı ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Kirpiğimi düğümledikten sonra bir kez dolayıp yine aynı trabzanın önünden girdim. 2, 2 çıktım. Kaç tane oldu bir saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 13 tane yapacağım. Son 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 oldu. Geldik. Şuradaki diğer dalımızdan sık iğne ile tutturduk. Şu şekilde çiçeğimiz oluştu. Şimdi ben hemen diğer çiçeğimi de yapacağım. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Sonra ütüyle düzeltip size göstereceğim. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Yakın plan fotoğraflarım Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.